Merhabalar arkadaşlar, Python'a giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde dosya işlemlerini göreceğiz. Dosya işlemleri yapmak için öncelikle bir dosyanın nasıl açıldığını görmemiz gerek. Öncelikle bir değişken tanımlayalım. Dosya bir olsun. Eşittir. Open diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. O dosyanın adını yazıyoruz. Mesela ders nokta txt. Sonra da şöyle atıyorum R. Burada R dosyanın hangi modda açıldığını gösterir. R yazarsak buraya dosya okuma modunda, V yazarsak buraya bu şekilde yazma modunda açılır. Burada ders nokta txt yazdım. Çünkü klasörüm de ikisi de aynı yerde. Fakat burada yeni bir klasör açalım. Bu da X Y Z klasörü olsun. Ders nokta txt'yi ben buraya atarsam çalıştırmak için şuraya X Y Z yazmam gerekir. Peki ya yazdığımız adreste ve isimde dosya olmazsa ne olur? Deneyelim. Şunu R yapalım. Ee, ders yerine alakasız bir şey yazayım. A S D yazalım. Çalıştırdığımızda file not found error verir. Böyle bir dosya veya klasör yok. Okuma modunda böyle bir hata verse de yazma modunda bu dosyayı açmak istersek açar ve orada bir T X T dosyası oluşturur. Gördüğünüz gibi bunu kendi oluşturdu. Şimdi bunu silelim. Tamam. Yine bunu okuma moduna dönüştürüyorum. Şimdi ben bir dosya oluşturdum. Şöyle üç satırlık göstereyim. Satır bir, satır iki, satır üç diye üç satırdan oluşan bir ders nokta txt dosyası. Şurayı ders yazalım. Şimdi ben bu dosyayı ekrana yazdırmak istersem şunu yapıyorum. Mesela print diyelim yine. Dosya bir nokta read. Şunun ile dosya biri okuyoruz. Çalıştıralım. Satır bir, satır iki, satır üç. İngilizce karakterleri kullanmak amaçlı şuraya satır yerine line yazıyorum. Peki ben dosyanın sadece bir satırını okumak istersem ne yaparım? Şuraya read yerine read line diyoruz. Yani satırı oku. Çalıştıralım. Line biri okudu. İkinci satırı okumak için şunu yapmayı denersek çalışır mı peki? Dosya bir nokta read line. Yine aynı satırı okuyacak mı? Hayır. İkinci satıra geçti. Yani her seferinde bir sonraki satırı okuyor. Peki ben sadece ikinci satırı yazdırmak istiyorsam ne yaparım? Şöyle i eşittir sıfır diyelim. Sonra da while i küçüktür üç diyelim. üç satır var. Ee, line bir eşittir dosya bir nokta read line. Şuraya da şey yazalım. I artı eşittir bir. I gelsin, bir artsın, sonra şu olsun. Sonra da if diyelim. I eşittir iki ise, yani ikinci satırı yazdırmak istiyorum ben. Print line bir.
İkinci satırımız neydi? Line iki. Gördüğünüz üzere line ikiyi yazdırdık. Şimdi de şunları siliyorum. Dosyamızı yazma modunda açalım. Yani V harfimizi koyduk. Dosya bir nokta write dediğimizde mesela ne yazalım? Hello yazalım. Çalıştır. Bunu kapatıyoruz. Baştan açalım. Sadece hello yazıyor. Çünkü write ile en baştan yazıyoruz. Yaptıklarımı yaptıysanız ve dosyada değişiklik olmadıysa henüz dosyaya işlenmemiştir sizinki. Yapmanız gereken şey dosyayı kapatmak. Şimdi burada dosyayı açtık. Bir de kapatmamız gerekiyor. Onu nasıl yapıyoruz? Dosya bir nokta close diyerek kaydedelim, çalıştıralım. Sıkıntı yok. Buradan açıyoruz. Hello. Dosyamızı kapattığımız gibi dersimizi de burada kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.